Kenevir tarih boyunca endüstriyel, tıbbi ve tarımsal amaçlarla kullanılmış. Ancak yirminci yüzyılın başlarında birçok ülkede yasaklanmıştır. Bu yasakların arkasında çevresel, ekonomik ve politik nedenler yatmaktadır. Ancak kenevirin yasaklanmasının sadece ekonomik nedenlere değil, aynı zamanda toplumda yaratılan yanlış algılar ve medya manipülasyonuna dayandığı da bilinmektedir. Bu makalede kenevirin avantajlarını, yasaklanma sürecini ve bilimsel gerçekleri daha derinlemesine ele alacağız. Kenevirin faydaları. Bilimsel araştırmalar, kenevirin tarımdan sanayiye, tıptan çevre korumaya kadar birçok alanda faydalı olduğunu göstermektedir. Ancak bu faydalar tarih boyunca sistematik olarak göz ardı edilmiştir. Çevresel katkıları. Kenevir, yüksek oksijen üretimi ve hızlı büyüme süreci sayesinde sürdürülebilir bir bitkidir. Bir dönümlük kenevir, yirmi beş dönümlük ormanın sağladığı oksijeni üretebilir. Ayrıca toprağı besleyerek diğer bitkilerin verimliliğini artırabilir. Kağıt üretimi. Kenevirden elde edilen kağıt, ağaç bazlı kağıda göre daha uzun ömürlü ve sürdürülebilirdir. Ağaç kesimi gerektirmediğinden ormanların korunmasına katkıda bulunur. Ayrıca kenevir kağıdı, üretim sürecinde kimyasal kullanımını azaltarak çevreye daha az zarar verir. Tarım avantajları. Kenevir, dört ay gibi kısa bir sürede yetişir, böcek ilacı gerektirmez ve az su ile büyüyebilir. Böylece su kaynaklarını korurken tarımda kullanılan kimyasal yükü azaltır. Sanayi kullanımı. Kenevirden elde edilen lifler, tekstil, biyoyakıt, plastik ve yapı malzemeleri üretiminde kullanılabilir. Kenevir bazlı plastikler biyolojik olarak parçalanabilir ve doğaya zarar vermez. Kenevir betonu dayanıklılığı ve yalıtım özellikleriyle geleneksel betonun yerine geçebilir. Tıbbi kullanım. Kenevirin tıbbi potansiyeli yüzyıllardır bilinmektedir. Kanser, epilepsi, romatizma, astım, psikolojik rahatsızlıklar ve birçok kronik hastalığın tedavisinde kullanımı üzerine çalışmalar giderek artmaktadır. Sistem üzerindeki etkileri sayesinde ağrı yönetimi ve sinir sistemi hastalıklarında umut vaat etmektedir. Gıda ve hayvancılık. Kenevir tohumları yüksek protein içeriğiyle dikkat çeker. İçeriğinde bulunan temel yağ asitleri, insan sağlığı için benzersiz bir besin kaynağıdır. Ayrıca, kenevirle beslenen hayvanların hormonal takviyeye ihtiyaç duymadığı belirtilmektedir. Yasaklanma süreci. Kenevirin yasaklanmasının ardında ekonomik, politik ve sosyo-kültürel nedenler yatmaktadır.
yirminci yüzyılın başlarında kenevirin sanayi ve sağlık alanında büyük bir potansiyel taşıdığı biliniyordu. Ancak bazı büyük iş insanları, medya manipülasyonu ve politik baskılar yoluyla bu bitkinin yasa dışı ilan edilmesini sağladı. Kağıt ve ormancılık endüstrisi, medya ve kağıt üretimi alanında büyük yatırımları bulunan William Randolph Hearst, kenevirin kağıt sektöründe bir devrim yaratacağını fark etti. Kendi çıkarlarını korumak için kenevirin yasa dışı ilan edilmesini destekledi. Gazeteleri aracılığıyla keneviri tehlikeli bir madde olarak lanse etti. Petrol endüstrisi, John D. Rockefeller, petrol bazlı yakıt ve plastik sektöründe büyük yatırımlara sahipti. Kenevir bazlı biyoyakıtların yaygınlaşması, fosil yakıtlara olan ihtiyacı azaltabilirdi. Bu nedenle, lobi faaliyetleriyle kenevirin yasaklanmasını destekledi. Kimya ve plastik endüstrisi, DuPont şirketi, petrol türevlerinden plastik üretmek için patentler almıştı. Kenevir bazlı biyoplastiklerin gelişimi bu endüstriye büyük zarar verebilirdi. Bu yüzden plastik endüstrisi, kenevirin yasaklanması için baskı yaptı. Politik manipülasyon, A B D Hazine Bakanı Andrew Mellon, DuPont'un ana hissedarlarından biriydi ve kenevirin yasaklanmasını destekleyen isimler arasında yer aldı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında çıkarılan marihuana vergi yasası ile kenevir üretimi büyük ölçüde kısıtlandı. Daha sonra bin dokuz yüz yetmişte kontrollü maddeler yasası ile tamamen yasaklandı. Ancak bu yasakların bilimsel bir dayanağı bulunmamaktaydı. Toplumsal algının yönetimi medya ve hükümetler, keneviri bir uyuşturucu madde olarak göstermek için geniş çaplı bir propaganda yürüttü. Marihuana terimi, özellikle Meksikalı göçmenlerle ilişkilendirilerek toplumda korku yaratılmaya çalışıldı. Bu süreçte gerçek bilimsel veriler göz ardı edilerek kenevirin sadece zararlı bir madde olduğu vurgulandı. Ancak günümüzde yapılan araştırmalar, kenevirin tıbbi ve sanayi açısından büyük bir potansiyele sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Sonuç ve günümüzdeki durum bugün birçok ülke, kenevirin sanayi ve tıbbi kullanımına yönelik yasaları tekrar gözden geçirmektedir. Kenevir bazlı biyoplastikler, sürdürülebilir enerji kaynakları ve tıbbi tedaviler konusundaki araştırmalar hız kazanmıştır. Kanada, Hollanda, Almanya ve A B D'nin bazı eyaletleri keneviri yasallaştırarak ekonomik ve sağlık alanlarında olumlu sonuçlar elde etmeye başlamıştır. Kenevirin yeniden keşfi, çevreyi koruma, sürdürülebilir üretim sağlama ve endüstride devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Ancak yasaların ve kamu politikalarının bilimsel veriler doğrultusunda şekillenmesi gerekmektedir. Geçmişte yapılan hataların düzeltilmesi ve kenevirin gerçek potansiyelinin farkına varılması, insanlık için büyük bir adım olacaktır.
Kaynaklar: Indigo Dergisi, B M Uyuşturucu ve Suç Ofisi raporları, tıbbi ve endüstriyel kenevir üzerine bilimsel araştırmalar, A B D Ulusal Tıp Kütüphanesi, PubMed.